Efsaneleri bir kenara bırakalım. Kahvenin izlenebilir tarihi Yemen'deki Sufi çevrelerine dayanır. Gece ibadetinde uyanıklık için kullanılan bu içecek Aden ve Moka limanlarında ticari bir ürüne dönüştü. 16. yüzyılın ortasında kahve İstanbul'a yerleşti ve burada bir hazırlama standardı kazandı. Bakır cezvede ince öğütüm, kısık ısıda yavaş pişirme, telvesiyle servis. Bu yöntem yalnızca bir tat değil, bir ritüel tanımladı. Tahtakale ve çevresindeki kahvehaneler kısa sürede bir kamusal alan oluşturdu. Haberin, metnin ve tartışmanın dolaştığı yerler haline geldi. Zaman zaman yasaklar gündeme geldi. Fakat şehir kültürü içinde kahve kalıcı bir kuruma dönüştü. Osmanlı ticaret ağları, Doğu Akdeniz limanları ve kervan yolları kahveyi Venedik üzerinden Avrupa'ya taşıdı. İstanbul'daki cezve yöntemi ve kahvehane kültürü Avrupa'da Türk kahvesi adıyla tanındı. Londra ve Paris'te kahve, gazete ve fikirle aynı masaya oturdu. Kısacası kök Afrika ve Yemen'de olsa da kahvenin dünyaya açılan kapısı İstanbul oldu. Zaman çizelgesini netleştirelim. Espresso makineleri 19. yüzyılın sonuyla 20. yüzyılın başında İtalya'da ortaya çıktı. Americano ise 2. Dünya Savaşı yıllarının bir uyarlamasıdır. Bunların hepsi Osmanlı'nın cezveyle tanımladığı erken ve kalıcı yöntemden sonra gelir. Özetle kahveyi küresel alışkanlığa dönüştüren şey İstanbul merkezli Osmanlı yolu ve cezvede pişirme tekniğidir. Bugün bir fincanda duyduğumuz süreklilik tam da o standardın mirasıdır. Daha fazla tarih için Son Mühür'ü takip edebilirsiniz.